Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, şöyle baktığımızda taslak izahnamelere bir tane şirket dikkatimizi çekiyor. Hangi şirket? Deba Atık Yönetimi ve Elektrik Üretim A Ş. Şöyle baktığımızda aslında Deba Atık Yönetimi bu atıklardan elektrik üretiyormuş. İlk baktığımızda çok önemsiz bir şirketmiş. Hani neymiş işte atık yönetimi buradan bir elektrik üretmeye çalışıyormuş gibi bir şirket gibi görünse de aslında biz izahnamenin detayını incelediğimizde hiç de öyle olmayan bir şirket. Aslında burada borsamızda yatırımcılarına çok çok para kazandıran iki tane kurum burada ön plana çıkıyor. Yani bu şirketi iki tane yatırımcıların çok sevdiği iki tane kurum. Hatta bu kurumlar halka arzda aracılık ettiği şirketleri inanılmaz yerlere taşıyor. Peki gelin şimdi detaylara bir bakalım. Neden önemli? Bakın sizlere birkaç yeri vurgulayacağız. Lütfen şöyle bakalım. Peki bu şirket ne iş yapıyormuş? Türkiye'nin ilk tavuk altlığından enerji üreten, yani tavukların altındaki gübre dediğimiz kısımdan ne yapıyormuş? Elektrik üretiyormuş. Bununla ilgili de Sakarya Kaynarca'da kurulu Burak bir Biyokütle Enerji Santrali. Burada da böyle bir santral kurmuşlar. Burak bir B E S tesisi işte yüz dokuz bin ton on beş nokta yirmi beş megawatt kurulu güçte elektrik üretimi yapıyormuş bu şirket. Şimdi gelin şirketi birazcık daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Bir taslak bilgileri bir göstermek istiyorum ben buradan size. Şöyle baktığımızda evet, halka arza hazırlanan bir şirket. Mevcutta eşit dağıtım. kırk altı milyon lot satacak. Aracı kurum bir, Tera Yatırım Menkul Değerler. Detayını göstereceğim sizlere. Asıl önemli göstermek istediğim yer farklı. Tamamı halka kırk altı milyon lotun tamamı sermaye arttırımı. Burada şirketin kasasına girecek bir durum söz konusu değil. Onu söyleyelim. Ee, şöyle baktığımızda finansal tablolarını da göstereceğim ben. Ee, halka arz sonrası halka açıklık oranı yüzde yirmi. Bu da gayet makul gibi görünüyor. Burada bireysel eşit dağıtım, bir de yüksek başvurulu kısım var. Yüksek başvurulu kısım artık son dönemde en fazla duyduğumuz konulardan bir tanesi yüksek başvurulu. Peki devam edelim şimdi. Fon kullanım raporunu göstermek istiyorum. Şirket halka arzdan elde ettiği fonu nerede kullanacakmış? yüzde yirmi beş ila otuz beşini işletme sermayesinin güçlendirilmesi.
yüzde yirmi beş ila otuz beşi finansal borçluluğun azaltılması, yüzde yirmi beş ila otuzu kapasite artışı, yüzde on ila on beşi güneş enerji santrali yatırımında kullanılacakmış. Peki burayı da geçiyoruz. Şimdi bizim asıl, e, dikkat etmemiz yerlere yavaş yavaş geliyoruz. Şimdi şirketin finansal tablolarına hep beraber bir göz atalım. Bu arada şirketin iki bin yirmi beş yılı ilk altı aylık finansalları da mevcut. Daha yeni bir başvuru olduğu için. Hasılat iki bin yirmi iki yılında sekiz yüz otuz milyon. iki bin yirmi üç yılında yedi yüz sekiz milyon düşmüş. iki bin yirmi dört yılında sekiz yüz kırk altı milyon. iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında üç yüz altmış milyonken üç yüz altmış dört milyonken iki bin yirmi beşin ilk altı ayında üç yüz on sekiz milyon. Brüt kar iki bin yirmi iki yılında iki yüz elli milyon, iki bin yirmi üç yılında yüz doksan dört milyon, iki bin yirmi dört yılında yüz elli milyon. iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında altmış dokuz milyon, iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında seksen üç milyon. Şu ana kadar hiç fena görünmüyor finansallar. Esas faaliyet karı iki bin yirmi iki yılında doksan iki milyon beş yüz bin. iki bin yirmi üç yılında on milyon, on nokta dört milyon. iki bin yirmi dört yılında zarar açıklamış yirmi iki milyon. iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında altı nokta üç milyon zarar varken iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında on üç milyon kar var. Peki net dönem karı iki bin yirmi iki yılında iki yüz yetmiş sekiz milyon sekiz yüz bin. iki bin yirmi üç yılında altmış dokuz milyon, iki bin yirmi dört yılında elli, elli sekiz milyon diyelim. iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında otuz üç milyon kar varken iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında kırk dokuz milyon beş yüz bin kar var. Aslında baktığımızda esas faaliyet karı çok da iyi olmasa da nereden geliyor bu? Vergi gelirinden geliyor. iki bin yirmi beş yılında altmış iki milyonluk bir vergi geliri söz konusu. Onu da, e, buraya burada belirtmek gerekiyor. Şimdi gelelim zurnanın bir de ertelenmiş vergi geliri var. Şimdi zurnanın zırt dediği yere gelelim. Asıl size benim anlatmak istediğim kısmı burada ben size göstermek istiyorum. Neyi göstermek istiyorum? Bu şirketin ortaklarını göstermek istiyorum. Şirketin ortaklarının arasında kimler var? Gelin şimdi bakalım. Şimdi şirketlerin ortakları arasında Deniz Karataş. Evet. Herhangi bir problem yok. Buz Girişim Sermayesi Yatırım A Ş. Tera Yatırım Holding A Ş. Tera Yatırım Holding'in dört buçuk milyon lotu var. yüzde iki buçuğuna sahip.
Bulls Girişim Sermayesi Yatırım A Ş'nin altı nokta yedi milyon, altı milyon yedi yüz seksen beş bin lotu var. yüzde üç nokta yetmiş altısına sahip. Halka arzdan bunları satacaklar mı? Görünmüyor. Halka arzdan bunları sattıklarına dair taslak izahnamede bir bilgi yok. Peki bu işin içinde, içerisinde Bulls Girişim Sermayesi ve Tera varsa ne yapar? Şirket inanılmaz yükselir. Yani burada herhalde, e, inanın şu, e, belki de borsamızın en iyi tavan serisi, en fazla tavan serisini bu halka arzda çok rahat bir şekilde görebiliriz. Şirketin büyüklüğü bakımından çok büyük olduğunu da düşünmüyorum. E, gelecek, e, şöyle halka arz büyüklüğünün çok büyük olacağını düşünmüyorum. O yüzden de çok rahat götürülebilecek bir tahta olduğunu düşünüyorum. Bulls'la Tera bu işin içinde varsa biz de varız arkadaşlar.